Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu sefer canlı oynuyoruz arkadaşlar. Ve burası evim değil arkadaşlar. Onu da söylemeyi unutmayayım. Oo, buraya düşünce çıkmamız da bir dert oluyor. Ne yapalım? Buraya bir merdiven mi yapsak? Ne yapsak acaba? Arkadaşlar ben merdiveni hemen yapıp geleyim o zaman. Bekleyin. Evet arkadaşlar, yaptım şeyimizi, merdivenimizi. Buradan çıkmak bayağı zor oluyordu. Ve bu arada arkadaşlar burası evim diye sorarsanız burası benim evim değil. Bir dakika, takıldım mı? No, takıldım mı ben buraya? Bir dakika. Bir dakika, zıplayıp hemen şey yapmam lazım, çıkmam lazım. Çık, zıplasana. Oldu mu? Yoksa biz mi burada? Bir dakika, köylü sesi geldi. Evet arkadaşlar, bir yerden köylü sesi geldi. Ama bakın şimdi eğer büyücü olursa bana hani şey yapar. Ay yanlış koyuyorum hep ya. Neydi? Vallahi köylü sesi geliyor. Bir dakika, şu köylünün nerede olduğuna bakabilir miyim şuradan? Yoksa inek mi? <laughs> Evet arkadaşlar, burası benim evim. Cidden duydum, ben dışarı çıkacağım birazdan. İnşallah ölmem. Bu arada kaskım falan da var, göstereyim size hemen. Bakın böyleyim ben. Şurada bir yatağım var. iki fırınım var. Sandığım var. Sandıklarımda şeyler var. Ben size madenin en alt katını göstermedim hani. Orada kaldım ama bir dakika. Evet. Buraya demir koymuştum ben. Madenin altında ne olduğunu hiç bilmiyorum. Öyle kaçtım kaçtım yani kazdım kazdım bıraktım. Ki ikinci katına bir şeyler koymak için, yani bodrum kat olabilir. Demir çıktı mı peki bunun içinden? İnek mi ölüyor bir yerden? Demir kırmak uzun sürüyor bayağı. Aslında ben kazmamı alıp geleyim. Bir dakika, şunu kırayım öyle. Bir de buradan atlasam çok canım gider. O yüzden ben yine buraya bir şey yapacağım. Şu. Geldi. Tamam, ben arkadaşlar hemen bir kazma alıp geleceğim. Bir dakika. Şunu benim Evet arkadaşlar. Çıkalım. Ve şunu ben artık şundan nefret ediyorum kalmaktan. Yani vallahi ne diyebilirim ki ya? Ya vallahi sinirlerimi bozdu bu benim. Hay Allah'ım, ben buradan bir çıkıp geleyim arkadaşlar. Heh, çıktım arkadaşlar. Ben kürek alacaktım. Arkadaşlar kardeşim falan var burada. Küreğimi alayım. Evet. Köylü sesinin nereden geldiğini çok merak ediyorum ama eğer bana iksir içirirse ben biterim yani, hani ölürüm. O da var ama ben hiçbir yerden korkmuyorum. Sizin için her şey arkadaşlar. Yani her yere madenlere falan direkt dalarım. Evet. Burada merdivenimizin var. Dediğim gibi burada da kömür var. Bu kömürleri alıp yerine lamba koyacağım. Tabii kömür kırılırsa. O da var yani. Çıktım kömür içinden. Abi kömür değil ya. Ay bunu ben başka bir şeyle karıştırdım arkadaşlar ben bunu. Ben bunu başka bir şeyle karıştırdım. Acaba ben kömür... Aa, burası çok karanlık. Bir dakika. Arkadaşlar demir buldum, demir. Şunu alayım ben. Demir buldum, demir. Çok mutluyum, çok mutluyum. Evet. Açlığım da varmış. Şu mavi gördüğünüz şey orada açlığımı belirtiyor. Yeşil de canımı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu demir yani. Neden çıkmıyor içinden? Kafayı yiyeceğim. Evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Demir ama bunlar, bak bunlar da bu elmas. Bakın bunun içinden elmas çıkmazsa da bir şey demeyeceğim. Yani Allah'ım ya. Demirle kömür kaldı, hiçbir şey çıkmadı yani. Cidden bundan da mı çıkmadı? Bir dakika yere bakacağım ama şunu tamamlayayım o yüzden. Envanterime gelmiş mi? Onunla da bakmak istiyorum. <gasps> Yani gelmemiş. Ciddi mi bu ya? Kafayı yiyeceğim.
Ay bu ciddi mi? Bir dakika. Her yerde elmas var. Bunu kaçırmamam lazım ama. Ay arkadaşlar ben bunu kılıçla kazıyorum. Ay böyle bununla kazarsam gelecek mi acaba? Kılıçla kazdığım şeyler bazen gelmiyor da o yüzden hani. Eğer yoksa gidip sandıktan başka bir şey alacağım. Ay bundan da çıkmadı. Evet arkadaşlar, reklam gelince hani ben videoyu durduruyorum. Reklamları size izletmek istemiyorum hani. Bundan çıkma yöntemini buldum ben arkadaşlar. Bir dakika. Ay. Evet o. Bunu kapatayım. Bu sefer çok dikkat edeceğim. Bakın dışarıda örümcekler falan var. Hala gece olmadı yani. Merak ediyorum ben. Şunu alınca gidiyor mu? Bu arada benim karpuzum falan var. Onlardan yiyeceğim biraz karpuzumu. Karpuzumu almışım envanterime ama. Aa, bir dakika. Şunu ben şunun yerine alayım. Hı. Ama kırıyor. Açlığımı gidermiyor yani. Kız bu bunu kırıyor. Kırmaması lazım arkadaşlar. Abi. Ben hareket edince sesler geliyor. Bakın dinleyin şimdi. Acaba suda mı? Şurada bir örümcek var, görüyor musunuz? Evet, ben hemen şey yapmadan şey yapacağım. Şimdi madene inmeyeceğim. Dışarı çıkacağım. Bu sefer çok ümitliyim. İnşallah bir şey olmaz. Allah'ım. Aynı öyle bir şey olmasın. Gece de olacak yani. Ay. Ay. Şimdi şu an çok endişeleniyorum. Birden bir şey çıkarsa beni öldürecek. Ben neden bu kadar korkam? Hay vallahi ya. Şimdi kesip öldürsem mi? Çok bağırıyor inekler ya. Ulan bir yerden bir şey mi çıkacak ya? Çok meraklanıyorum.
Allah'ım. Ben evime gireceğim. Vallahi çok korkuyorum. Evet, o kapandı. Kapansın. Arkadaşlar ben sadece bu bölümde size evimi göstermek istemiştim arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer kulelere dalmamı istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.